Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, sevgili dostlar, bizleri gecelerin en güzeline, gecelerin en bereketlisine, Cenab-ı Allah'ın rahmetinin, merhametinin ve mağfiretinin üzerimize sağanak sağanak yağdığı, bin aydan daha hayırlı bir ömre bedel, Leyle-i Kadr'e kavuşturan Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Sonsuz şükürler olsun. Rabbimizden duamız odur ki, çoluğumuzla, çocuğumuzla, sevdiklerimizle beraber daha nice nice Ramazanlara, daha nice nice oruçlara ve teravihlere, iftarlara ve sahurlara ve dahi Kadir Gecesi'ne erişip kavuşmayı nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, programımız devam ediyor. Allah nasip eylerse birbirinden güzel sesli hafızlarımız sizlere inşallah bu gece doğum gecesi olan, ki biliyorsunuz bu gece Kur'an'ın doğum gecesi, bu gece Kur'an'ın iniş gecesi. İnşallah Kur'an-ı Kerim'den aşrı şerifler tilavet edecekler. Kasideler, mevlid-i şerifler okuyacaklar. Ve programımızın neticesinde inşallah camimizde sakalı şerif, güzeller güzeli Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın sakalı şerifinin ziyareti olacak. Ardından camimiz İmam Hatibi Ömer hocamız isteyen kardeşlerimize burada tesbih namazı kıldıracak. Dolayısıyla bu gecenin adı Leyle-i Kadir, Kadir Gecesi. Ne zamana kadar? Hiye hatta matla'il fecir. İmsaka kadar. İmsaka kadar devam eden bir gece. İmsaka kadar gafletle geçirilmemesi gereken bir gece. İmsaka kadar Rabbimizi ve Yaratanımızı kendimizden razı etmemiz gereken bir gece. Bakın Kur'an'da kendisiyle ilgili müstakil bir sure inen tek gece, Kadir Gecesi. Kadri kıymet gecesi. Bakın bizler bugün şu camileri dolduruyor isek, Rabbimizin rızasını kazanma peşinde koşturuyor isek, hayatımızı Rabbimize adamaya gayret ediyor isek, hayatımız boyunca Rabbimizin emir ve yasaklarına uygun bir hayat sürme mücadelesi veriyor isek, işte bu ruh bize bu Kadir Gecesi'nden kalma. İşte bu ruhu bize kazandıran işte bu Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'yle beraber başladı çünkü. Bizim için huzurun ve mutluluğun yolu on dört asır evvelinde işte böyle bir gecede başladı. Aziz ve muhterem kardeşlerim, sevgili dostlar. İşte onun için bakın Cenab-ı Allah bu geceyi Kur'an'da anlatırken İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz bu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Yani elimizdeki Kur'an, bizim için hidayet rehberi olan Kur'an, bizim için hayat rehberi olan Kur'an, bizim için hayatımızı kendisine benzetme zorunda olduğumuz Kur'an, işte on dört asır öncesinde böyle bir Kadir Gecesi'nde Hira Nur Dağı'nda güzeller güzeli Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama ikra diyerek işte böyle bir gecede inmeye başladı. Öyle bir gece ki bakın Cenab-ı Allah devamında وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ Peygamberimize diyor. Ey Peygamberim, ey Resulüm, sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Veya sen Kadir Gecesi'nin kadri kıymetini bilir misin? Veya ey Habibim, sen bu Leyle-i Kadr'in ne olduğunu bilir misin? Diye Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselama ve bizlere soruyor. Devamında cevabını veriyor. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Öyle bir gece ki şu içinde bulunduğumuz gece öyle bir gece ki bin aydan daha hayırlı. Neden bu ayeti celile indi? Bir gün Allah Resulü aleyhissalatu vesselam sahabesiyle beraber oturmuş, geçmiş ümmetlerden bahsediyordu. İsrail oğullarından bahsediyordu. Onlardan bahsederken öyle dedi. Onlarda bir adam silahını kuşandı, bin yıl Allah yolunda cihad etti.
Diye anlatırken sahabe-i kiram gıpta etti. Sahabe-i kiram keşke böyle bir imkan bizim de olsa, bin yıl Allah yolunda mücadele etme diye sahabe-i kiram biraz iç geçirince, biraz gıpta edince, biraz da biz böyle bir şeye nail olamayız diye üzülünce işte onun üzerine bu ayetler indi. Ne diyor Cenab-ı Allah? Diyor ki o geçmiş ümmetlere gıpta eden biz ümmetlerine, ey Muhammed'in ümmeti, üzülmeyin, tasalanmayın, endişe etmeyin. Size öyle bir gece verdim ki, size öyle bir gece indirdim ki, o gece Kadir Gecesi. O gecenin kadri kıymetini bilip, o gecenin gereğince ibadet edip, o geceyi Peygamberimden öğrendiğiniz gibi ihya ettiğiniz vakit, o bir gecede o gıpta ettiğiniz İsrailoğullarındaki mücahit kadar ibadet yapmış sayacağım sizi. Öyle bir gece ki ihya edildiği zaman, icra edildiği zaman, yaşandığı zaman, anlaşıldığı zaman, derunine inildiği zaman bir ömre bedel. Bakın, eğer imsaka kadar bu geceyi değerlendirirsek Cenab-ı Allah bir ömürlük ecir ve mükafat verecek. Bir ömür, bin ay ortalama seksen yıla tekabül ediyor. Öyle bir gece ki yaşadığın zaman, yakaladığın zaman seksen yıllık, yani bir ömre bedel ibadet yapmış gibi olacaksın. Kadir Gecesi, kıymet gecesi, değer gecesi. Bu ayeti celilelerin tefsirinde öyle der hocalar, müfessirler, Kur'an'ı anlayanlar der ki, bu Kur'an, bakın gençler bu cümleleri ezberleyin. <clears throat> Öyle bir gece ve bu Kur'an öyle bir Kur'an ki o Kur'an Cebrail'e indi aracı olarak. O Cebrail'i Cibril-i Emin yaptı. O Kur'an Cibril-i Emin vasıtasıyla Muhammeden Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme indi. Onu Muhammedül Emin yaptı. Bu Kur'an öyle bir ümmete indi ki, ümmeti Muhammed'e indi, Ümmeti emin, yeryüzünün en güvenilir, en emin, en sağlam ümmeti yaptı. Ve bu Kur'an öyle bir kitap ki, öyle bir kitap ki bir geceye indi, o geceyi üç yüz altmış beş gün içerisinde en kıymetli gece yaptı. seksen yıla denk bir gece yaptı. Öyle bir gecede indi ki bu Kur'an, indiği o geceyi Leyle-i Kadir, Kadir kıymet gecesi yaptı. Böyle bir gecedeyiz. Aziz ve muhterem kardeşlerim, sevgili dostlar, ıskalamayalım, kaçırmayalım, istifade edelim. Neden? Bakın, Leyle-i Kadir, Kadir kıymet gecesi, Leyle-i Kadir, kader gecesi. Bakın bu gecenin bir diğer adı da kader. Cenab-ı Allah bugün bizim kader çizgilerimizi çizecek, yollarımızı açacak. Bu bir yılı nerede, nasıl geçireceğiz onun projesi yazılacak bugün. Onun için bu gece gaflete gelmez, uykuya gelmez, ıskalamaya gelmez. Zira bir daha Kadir Gecesi'ne kim öle kim kala. Hiçbirimizin garantisi yoktur sevgili dostlar. İşte bakın, bir altı Şubat sabahına elli binden fazla insanımızı kaybettik. Hangisi biliyordu? Hangisinin haberi vardı? Hangisi bekliyordu? Son Ramazanımız olabilir. Son Leyle-i Kadrimiz olabilir. Öyle bir gece ki bin aydan daha hayırlı bir ay. Neden? Uyumayacağız, yatmayacağız. Camilerimiz sabaha kadar açık. Zira tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. Öyle bir gece ki Cebrail aleyhisselam başlarında olduğu bir halde melekler yeryüzüne her hayırlı iş için iner de iner. Yani biraz önce iftarlarımızı açtığımız iftar vaktinde güneşin batışıyla başladı, sabah imsaka kadar yeryüzüne melekler akın ediyor şu anda.
Bakın biraz da biraz önce namazlara dururken camidar geldi. Camidar geldi. Müfessirler der ki Kadir gecesinde yeryüzüne melekler öylesine akın eder ki yeryüzü meleklere dar gelir. Onun için Kadir gecesinin, Kadir kelimesinin bir manası da daralma demek. Kadir gecesinde yoğun bir şekilde melekler yeryüzüne indiği için yeryüzü artık meleklere dar gelir. Dar geldiği için Cenab-ı Allah bu geceye daralma manasına Leyle-i Kadir demiştir. Derler hocalarımız, müfessirlerimiz, bu Kur'an'ı anlayanlar. Onun için aziz ve muhterem kardeşlerim, sevgili dostlar ve bu meleklerin gelişi ne zamana kadar? Hiye hatta matla'il fecr. Tan yeri ağarıncaya, imsaka kadar. Yeryüzüne melekler inerken inanan, Allah'a adanan, Allah'ın rızasını kazanma peşinde koşturan bir Müslümana melekler yeryüzüne akın ederken uyumak yaraşır mı? Gaflet yaraşır mı? Olmaz. Melekler yeryüzüne niye gelirler? Sana, bana şahitlik yapmak için dönecekler ve Rablerine yeryüzünde gördükleri manzarayı anlatacak. Ve Cenab-ı Allah da diğer meleklere, ey ben insanı yaratacağım derken bana itiraz eden melekler, hani siz Ya Rabbi sen insan yaratıyorsun ama bunlar kan dökerler, bunlar kavga ederler diyordunuz. Fitne fesat çıkarır diyordunuz. Bakın meleklerim geldi, haber getirdi. Yeryüzünde kullarım bana kulluk etmek için, beni razı etmek için yarışıyorlar diye meleklere bizimle övünecek Rabbimiz. Onun için sevgili dostlar, bu gece öyle gafletle geçirilecek bir gece değil. Bakın, bu gece kadri kıymet gecesi dedik ya. Niye kadri kıymet? Çünkü bu gece olmasaydı, biliyorsunuz değil mi, İslam gelmezden önceki yeryüzünün Arap Yarımadası'nın halini biliyorsunuz. Şayet on dört asır öncesinde böyle bir gece olmasaydı, böyle bir gece yaşanmasaydı, her birimizin belki de evlerinin en mutena köşelerinde helvadan ve ağaçtan yapılmış putlar olabilirdi. Şayet Şayet on dört asır evvelinden bu gece yaşanmamış olsaydı, belki de her birimiz o on dört asır evvelki cahiliyede olduğu gibi putların huzurunda kadın erkek karışık çırılçıplak Kabe'nin etrafında dönen bedbahtlardan birisi de bizler olabilirdik. Şayet on dört asır evvelinde bu gece olmasaydı, her birimizin evlerinde her türlü içkilerin, şarapların olduğu ve onları her daim içen, Allah korusun, ayyaşlardan birisi olabilirdik. Şayet on dört asır evvelinde bu gece olmasaydı, kız çocuklarını en güzel elbiselerini giydirip, haydi kızım amcana, dayına, halana gidiyoruz diye kandırıp, önceden kendileri için hazırladığı çukura atan, kız çocuklarını diri diri toprağa gömen o bedbahtlardan birisi de Allah korusun biz olabilirdik. Şayet on dört asır evvelinde bu gece olmasaydı, belki de her birimiz ellerinde, boyunlarında, ayaklarında zincirlerle köle pazarlarında satışa arz edilen kölelerden biri olma ihtimalimiz de vardı. İşte onun için sevgili dostlar, yeryüzü insanlığı Kur'an ve İslam'la yaşadığı için, yeryüzü karanlıklardan aydınlığa bu gecede doğan Kur'an güneşiyle karanlıklardan aydınlığa girdiği için bu gece önemli. Bu gece Kadir kıymet gecesi. Bu gece mazlumlar, mağdurlar efendim zulümden kurtulduğu için, insan insan olma değerine kavuştuğu için aziz ve muhterem kardeşlerim, bu gece Leyle-i Kadir'dir. Bu gece Kadir kıymet gecesidir. Onun için melekler bize şahitlik etmek için yeryüzüne akın ederken bizlerin bu geceyi gafletle geçirmesi yakışmaz. Hazreti Ayşe validemiz Allah Resulüne öyle dedi. Ya Resulallah, olur da Kadir gecesine erişir kavuşursam ne yapayım dedi. O da şöyle dedi. Bakın bunu ezberleyin sabaha kadar ve ömrünüz boyunca bu duayı da dilinizden düşürmeyin. Ne dedi? Ya Ayşe, olur da Kadir gecesini yakalarsan şöyle de. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni.
Ya Rabbi sen affedersin, cömertsin. Affetmeyi de çok seversin. Beni de affet diye dua et diye Peygamberimiz Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ayşe validemize bu duayı öğretiyor. Neymiş? Efendim dinleyelim birbirinden güzel Kur'an-ı Kerimler, kasidelerle inşallah gecemizi ihya etmeye devam edelim. Ardından da Sakalı Şerif ziyaretimizi hep beraber gerçekleştirelim.